Güzel makara yapıyoruz burada ya. Ya hayatımı kararttınız kardeşim ya. Hayatımı. Donuma kadar aldınız be kardeşim. Yetmez mi?
Kim aldı?
Paramı aldınız. Hayatımı çaldınız. Melih, sen, Göksel, Apo. Kararttınız hayatımı be kardeşim ya. Yeter artık yeter. Efendim. Ha bir sene eksikliğin gel. Dükkandayım. Nescafe yok. Ya ebemi ben bulsam ben çıkacağım amcık. Ne ebesi yok. He çay var. Kim geliyor kim geliyor? He, hadi bakalım gel bakalım. Bir bu eksikti bu da geliyor.
O kim?
Faruk kim olacak? Tecavüzcülerin kralı.
Ne diyor?
<laughs> He?
Ne diyor?
Nasıl geliyor? Geliyorum diyor, Nescafe al diyor. Bir kanım emmediği sen kaldın, sen de geldin. <laughs> Hayatımı kararttın dedim.
Oğlum
Ya nasıl insansınız kardeşim? Ben bu alemin babası mıyım ya? He?
ya sen neden başın Allah'ın sözü.
Çocuklardan bahsediyor ya.
Ne?
Ayakkabılarımı bile ben aldım kardeşim. <laughs> Yalan etsene.
Sen aldın.
Giydiğin ikinci ayakkabı bile benim ayakkabım ya. Baba bak. Makine çekme, makine gösterme.
Sensin ben de şerefsiz.
Ay Allah çıldırdı.
Vallahi bastırırım. Şerefsiz sen bastırırım.
Ulan ulan.
Vallahi bastırırım diyorum lan.
Ulan. <laughs> Ya var ya çok tehlikeli lan oğlum kardeşim ya.
Bardaklarını atsana çöpe lan.
Ne yaptın?
O masanın üstünü toplasana. Yerde.
Yerde aşk bela.
Tamam.